yüz yirmi derece kaç radyandır? Derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi eşitliği ile açı ölçü birimleri derece ve radyan arasında geçiş yapabiliriz. Bize derece yüz yirmi derece olarak verilmiş. yüz yirmi derece bölü yüz seksen derece eşittir radyan bölü pi. yüz yirmi ve yüz sekseni altmışa bölebiliriz her ikisinde. altmışa böldüğümüzde iki, altmışa böldüğümüzde üç olur. Böylece iki bölü üç eşittir radyan bölü pi. Kaç radyan olduğunu arıyoruz. Yani R harfiyle gösterilen kısmı arıyoruz. Pi'yi ikinin yanına gönderebiliriz basitçe. Ve buradan iki pi bölü üç eşittir radyan olarak yüz yirmi derecenin radyan türünden değerini elde etmiş olduk. beş pi bölü altı radyan kaç derecedir? Derece bölü yüz seksen eşittir radyan bölü pi eşitliğini kullanabileceğimiz gibi pi'nin yerine yüz seksen derecede yazabiliriz. Aynı anlama gelecektir. O halde beş çarpı pi'nin yerine yüz seksen derece yazarsak bölü altı, yüz sekseni altıya böldüğümüzde otuz olur. beşte de çarptığımız zaman yüz elli derece olur. X ve Y ölçüleri verilmiş olduğuna göre üç x eksi y işleminin sonucunu bulunuz. İlk olarak x'i üç ile çarpıp sonrasında y'den çıkaracağız. X'i yazalım. on beş derece yirmi sekiz dakika ve yirmi yedi saniye. Bunu üç ile çarpacağız. yirmi yediyi üç ile çarptığımızda seksen bir saniye. yirmi sekiz dakikayı üç ile çarptığımızda seksen dört dakika ve on beş dereceyi de üç ile çarptığımızda kırk beş derece olur. altmış saniye geçildiği için artan kısmı dakikaya çevirip buraya ilave yapabiliriz. Artan dakikaları dakikadan artanı dereceye verebiliriz. Fakat işlem bitmediği için, e, yapmak istemiyoruz. Zaman kaybı olmaması adına işlem bittiğinde en son, e, az önce anlattığımız artan kısımları dakikaya ve dereceye çeviririz. Şimdi bunu y'den çıkarmamız gerekiyor. Hemen altına yazabiliriz. kırk üç derece elli beş dakika ve yirmi dokuz saniye. seksen birden yirmi dokuzu çıkaracağız. elli iki saniye kaldı. Burada da yirmi dokuz dakika kaldı. Burada da iki derece kaldı. Böylece cevabımıza ulaşmış olduk. iki derece yirmi dokuz dakika elli iki saniye.